Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün miniş açılımı yapıyoruz. Bu sefer böyle tatlı bir köpeğimiz var. Neyse, hadi açılıma geçelim. Evet, şöyle açabilirsem açacağım. Evet, en güzel an. Soyduk. Evet, böyle bir arka plan çıktı. Ve bu şekilde da minişimiz var. Ama minişimiz en son. O kokuyu, o miniş kokusunu alıyorum ben. <laughs> Yani evet, o güzel koku. Özledim o kokuyu valla. Uzun zamandır yeni miniş almıyorum. Evet, 1-2 aydır falan. Aa hayır. Miniş param düştü. Hayır hayır. Düştü. Ay. Şu şekilde. Çok güzel. Altın. Evet, kataloğumuzu biliyorsunuzdur zaten. Ve kartımız. Çok tatlı. Şimdi kemiğini açalım. Evet, şimdi çıkartıyorum. Adı sürpriz bu arada. Adını sonra söyleyeceğim. Videonun sonlarına doğru belki. Şu kemiği açamadım arkadaşlar. Sonunda açıyorum ve açtım. Bu şekilde. Bu kemik bende var. Yani benzeri bende var. Hatta aynısı işte bende var. Ama işte bir tane daha oldu. Kutunun arkası yere düştü ama sonra kaldırırım. Şu güzel minişi açmadan kaldıramam. Ve videoyu bitiremeden tabii ki de yani. Evet, hadi açıl açıl. Evet, açılıyor, açılıyor. Evet, sonunda açıldı. Evet, bu şekilde tatlı köpek minişimiz. Bunun içine koydum. Şimdi kaldırıp geliyorum. Evet, bunu kaldırıyordum. Birazcık sandalye sesi çıkmış olabilir. Bunun adı Rumi. Evet. Çok güzel bir ismi var bence. K-pop Demon Hunters izledim de. <laughs> O yüzden yani adını Rumi koyasım geldi. Hem benim emoji ketim de Rumi biliyorsunuz yani. Görmüştünüz bence. Yani. Beni izleyenler görmüştür. Ve böyle bir köpek minişimiz var artık. Çok tatlı. Ailemize yeni katıldı. Ve gece inşallah çıldırmaz ha. Yani. <laughs> Hadi görüşürüz.